Asansöre bineceğimize yanındaki alevli yere girmişiz abi. Var mı böyle bir şey? Oyun oynuyoruz ya, genelde zor olur ya, o yüzden herhalde.
Hayır bak ben...
Evet sevgili dostlar, videomuz başlıyor. Umarım beğenirsiniz. Destek olmak için beğenip paylaşmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın.
Hayır tamam o ayrı mesele de ben geldim denedim hiç simge mimge çıkmadı ki ben göremedim o zaman.
Ben az önce güç kablosu buldum. Ondan mı acaba? Diyeceğim de bir yere takmadım ki.
Sanmam. Kırmızı bakayım.
Biz boşluğundan çıkmaya çalışıyormuşuz ama. Zoru başardık ama oyunun bize ayrı puan vermesi lazım.
Kesin bir şey olacak şimdi. Garip bir ses var.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Orada da bir şey olabilir ha. Orayı çünkü boş boşuna yapmış olamazlar.
Evet.
Orada dönerken orada ineceğiz belki de.
Abi belki dönüşte mönüşte olabilir.
What the?
Aha sıkıştık.
Al işte kaldık amına.
Damn it.
Hadi hayırlısı.
Ha, oradan çıkacağız bir daha amına.
That must have been shaft.
Şom ağzını açtın.
Ama ağzımı.
Şuradan çıkacağız abi. Mı?
Bu ne şimdi burada zombi?
Aha.
Al işte aynı
Ya zaten 5.
Klostrofo.
hikaye amına.
kata kadar
Bak şimdi buraya geldik abi.
Oh, shit. Damn it.
Ama burada bu sefer şey tel de var.
Yeah, for now.
nasıl çıktınız oğlum yukarı?
Köşeden yine.
Köşeden köşeden yallah.
Ya benim adam yine kör oldu amına koyayım ya.
Benimki de kör oldu.
Benimki de oldu.
Kaçıncı kat?
Aşağı indi lan bu.
Beyler.
9'da bir açıklık var, 9'da.
9'dan geçeceğiz aynen. 9'dan gireceğiz.
Peki ne?
Bir kat merdivenlerden çıkacağız.
Peki nereden gideceğiz?
İçerisi sinek kaynıyor. Ölüler var.
Siz oraya nasıl çıktınız lan?
Oradan işte senin yaptığın
Bum be yarak. Burası açılıyor mu bu kapı?
şöyle bir lootlayalım. Çöp tenekeleri boş.
Burada bir açık kapı var.
Boş. Tel parça. Nerede var hani?
Zeki bizden toş mi geçiyor?
Geçtim ya oğlum ben açık kapıdan.
Nerede hani? Ana.
Gazlı bez buldum. Metal parçalar buldum.
Ciddi misin sen açık kapıdan ya Zeki'nin? Nerede açık kapı bunun amına?
Burada burada bak.
Burada işte oğlum ya. Bak burada da açıklık var. Üst kata çıkabiliyoruz.
Michael, I'm on the 10th floor.
Şu an 10. kattayız. Gittim, o dedi zaten.
Evet, selamünaleyküm 10. kat.
105, 106, 134, 137. 105, 106, 134, 137'yi ara dedi. 105, 106, 134, 137.
Aa, lavuk var burada. Oha, omuz attım öldü ama.
Unutmayın 105, 106, 134, 137. Zombi var burada.
Öldü. Bir sürü var. Bir tane olsa gene yan.
Kaç dedin? 105, 106.
105, 106, 134, 137.
Ölsene aman.
Lan maymuncuk buldum.
Oda numaraları yazmıyor ki.
Gel ya. Dead boş.
Lutla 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 lutla.
101 var burada. 101 var.
Ananı sikeyim, sesi duydunuz mu? Çok korkunç ya. Sen kimsin lan?
Oğlum siz neredesiniz lan?
Lan bir tane daha var, dur. Tek yedim.
105, 106'yı gören oldu mu? Yine mi siz ama?
V'ye basınca ne oluyor diyor ya. Oo, V'ye basınca zombi gibi oldum bak.
Patlayacak, gitme patlayacak.
Bana dön, bana dön, bana bak. Beni gör.
Görüyorum.
Zombi gibi olmadın mı?
Yo.
Hayır.
V'ye basınca şu an benim ekranım full kanlı. Aa, hiç öldürmeden aralarından geçebileceğim. Dokunmayın, dokunmayın. Yo, yine öyle bir şey olmadı amına koyayım.
Saçma sapan şeyler deneme. 105, 106, 134, 135.
E niye V yaptım diyor.
137 pardon.
Ne yapıyorsun amına koydum değil.
Oğlum ne işe yarıyor o zaman V'ye bak?
Aa 106 burası. Araştır abi.
106 burası. Koy bombayı.
E bana bomba mı koyacağız?
Aha.
Bombayı nasıl koyuyoruz ki amına?
Kanka 105 ve 106 numaralara bomba koy diyor. Koy oraya, 105'te burası.
Bombalar nerede ki amına?
Amına koydum sen aldın ya.
Ben görmüyorum burada bombaları.
I'ya bak, I'ya, I'ya.
Yeri mi var acaba?
Belki koyma yeri vardır ya, bir arayalım.
Ah!
Benim mermim bitti ha gençler. 20 tane mermim var.
Hayırlı olsun. Benim de son
Abi bomba nerede ya? Burada ölü bir adam var lan.
Peki bombalar sendeydi oğlum. Nasıl nerede amına?
Bulamıyorum.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Çantana bak. I'ya basıp.
U'ya basıp çantama bakıyorum zaten.
Yan odaya bakalım bakalım. Ayşe şu haplar mikrop kaptı burada ha. Oyun oynuyorum oğlum ya. 106, 105, ay 105'in kapısı açıldı.
Nerede?
O 105'in içi dolu.
Bombayı nereye koyacağız acaba ya?
Evimin arkası dokuma fabrikası.
Şemalarda bomba üretme mi var acaba?
Zeki aşağıdaki bombaları sen aldım dedin ya. Sırt çantasında gözükmüyor mu kanka?
Aldım da nereye gittiler bilmiyorum ben. Ha?
I'ya basınca sırt çantasında gözükmüyor mu?
Gözükmüyor. İşaret fişeği, çatapatlar, düz levye, seçkin kahve, kozmetikler, fedaiti, şövalye, elektronik parçalar, erzak.
Bende mi gözüküyor acaba? Oyun kurucusu benim ya, bende gözüküyor olabilir mi?
Bak kanka.
Siz de bir baksanıza.
Bende gözükmüyor.
Mertcan 105'te misin?
105'teyim.
Az kapının önüne çık.
Acaba üretmem mi gerekiyor diyeceğim.
Şey deneyeceğim. Gel bana doğru, ben dur deyince dur. Gel dur. Bir adım daha at. Dur bakayım orada.
Arkadan zombi geliyor.
Ha, bombalar bende niye gözükmüyor, ben onu anlamadım ya.
Niye siktin beni durduk yere Kaan?
Öldün mü lan?
He?
Öldün mü? <laughs> Ya atma.
Atayım mı şimdi seni oyundan? He?
Bir şey diyeceğim, sizde var mı?
Sikeyim. Al işte 101'deyim amına.
Baksanıza bir. Gözükmüyor abi bende ya.
Neredeydi bombalar? Söyle alayım geleyim, en aşağıdayım zaten amına.
O adamın yanındaydı.
Şerefsiz bombaları alayım diye almıyorum amına koyayım. Bak <laughs> Allah hoş görmüyor, ölüyor amına koyayım.
Keşke Zeki'ye yapsaydım ama.
Abi ben bombaların yerini de bilmiyorum.
Zeki az gelsene Zeki.
O adamın yanındaydı.
Az gel.
Adamın yerini bilmiyorum.
Ne istiyorsun ne?
Kapının önüne gel az gel.
Sıkacak mı bana?
Yok vallahi sıkmayacağım, az gel. Şu
Kanka bu oyunda öyle sıkamıyor zaten.
zombinin yanına gel. Şurada çanta var. Çantanın yanına doğru gel.
Suya basma, elektrik çarptıracak sana kanka.
Ya Mertcan sussana, bombaları alacaktı amına koyayım ya.
Yemezler.
Kanka bombalar burada da yok. Adam da yok burada zaten.
O zaman beni bir öldür bakayım, çıkacak mı üstünden bomba?
Gel işte buraya gel. Suya gel bak, benim olduğum yere gel. Gel bir adım daha at. At bir adım daha.
Oğlum nasıldı bu ya?
Tamam.
Ben daha önce de oldum oğlum ya.
Ben bu delikten aşağı bir ineyim bakayım.
Öldüm diye mi yok acaba bombalar? <clears throat> Gözükmüyor abi, ben mi bakar kör müyüm acaba ya? Neredeydi lan bu 105?
10. kat burası. Adam neredeydi Zeş?
Adam aşağıdaydı kanka, aşağı inmen lazım.
Hayır abi bak yeşil işaretle bombalar işaretleniyor. Aynen alt katta sola gideceğiz. Bir alt kata nasıl ineceğiz? Şurada çukur var.
Buradan.
Q'ya bas kanka, Q'ya bas. Q'ya basınca rota gözüküyor ne yapmamız gerektiği. Boşuna alevlendik o kadar amına. Başta hata yapmışız, oradan bombaları almamışız. Ama oraya nereden gideceğiz?
Gaza bas ye.
Hayır ben bombaları aldım da.
Kapat. Oğlum ben yaptım ya.
Al.
Okay, I'm done with the first apartment.
Yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Nasıl yaptın?
Mutfakta ocağa gidiyormuş. Şimdi 106'ya da yapacağım aynısını.
Ocağa gidip ne yapıyor musun?
Ocağa gidiyorsun, koy diyor, koyuyorsun amına. Kullan diyor.
Ha bak.
All right, second apartment's done.
Sendeymiş demek ki bombalar.
Yok kanka.
Birimiz alıyor, hepimiz de gözüküyordur o yüzden.
Tabii kim giderse onda çıkacaktı.
What's wrong? Michael!
Şimdi 134 ve 137'yi bulacağız.
Gelenler var.
Michael, get out of there! Get to safety!
134 ve 137'yi bulmamız lazım.
Nerede yazıyor daire numaraları?
134 muhtemelen 13. kattadır kanka. 13. kata çıkmamız lazım.
Olabilir. Nasıl çıkacağız şimdi oraya? Nasıl geldi?
Oğlum 10. katlı 10.
Merdivenler neredeydi?
Bilmiyorum, biz karışık kuruşuk bir yerlerden geçtik.
Hah gel burada merdivenler.
Neredesin sen? İleride mi? Gösteriyorum.
11. kat. 11. kat kapalı.
13 kapalı, 12'nin içinden gitmemiz lazım. Uuu, öldüm lan. Beni kaldır. Beni kaldır, beni kaldır.
Dur bir dakika. Silah değiştirmem lazım.
Boş ver silahı. Beni kaldır, ben vururum onları.
Lan oğlum zombiler var tepemde. Nasıl kaldırabilirim? Patlayacak.
Sen de mi öldün?
Evet.
Sen de öldün lan. Aha, kaldırdı bir beni.
Kanka zombi vururken ben seni nasıl kaldırayım kanka? Adam sırtımda vuruyor.
Arran Avcılık Kulübü diye bir şey geldi lan bana.
Benim
Mertcan'ı kaldır, ben sol tarafa bakıyorum.
mermilerim komple bitti.
Benim de bitti lan. Ne oldu ki benim mermilerime? Bir anda mermi mi biter amına?
Siz Allah'tan yanınızda ben varım amına. Beni az bir saniye korusanıza. Tüfek değişti.
Aa dur bakayım, bende de o olay olabilir. Mermisi olmayan.
20 mermi var bunda.
Nerede yazıyor mermiler kanka?
Sağ altta.
Aşağıda.
Beyler bir tüfeğimde 36, tek tüfeğimde de 36. Pardon 56 56 kaç mermi oluyor? 110, 122 tane mermim var şu an. Bir tüfeğim daha var şeyde.
Bir yerden yukarı çıkmamız lazım.
Askeri tüfek var. Onda kaç tane var bilmiyorum. Buradan çıkacağız işte, gel. Ben şu an bir üst kata çıktım.
Nereden çıktın?
Kanka buradan gelin.
Bir dakika oğlum, ben tüfek değiştiriyorum. Bir dakika.
Gel yukarıda değişirsin gel. Aha mouse.
Ben gene öldüm lan.
Tamam, ben son 20 tane daha mermi buldum. Tüfek değiştirerek. Zor anlar için. Nereden çıkıyorsun yukarıya?
Ben koyacağım bu sefer.
Kanka.
Delikten mi?
Koydum.
Aynen kanka delikten yukarı. 134, 137'ye de koy.
Kutu buldum ben, onu açacağım bir dakika.
Cep telefonu. Bak zamanımı koy.
Mermi falan çıkar belki.
Ananı sikeyim patladım. Mertcan beni kurtar. Yok kurtarmaya gerek yok. Tamam ölmedim. Ya oğlum şuna bak.
Geber amına koydum çocuğu.
Yürü bak tertemiz çocuklar zombi olmuşlar ama.
Ben ötekine gidiyorum.
Git hadi.
Gel, hepinizin gelmesi lazım.
Neredesin sen? Tam nerede? Heh, geldim geldim.
Bu kapının içinden kesin biri çıkacak ha.
Bebek ağlıyor lan.
Çocuk sesi var lan.
Oğlum birileri ağlıyor la.
Is that a child crying?
O çocuğu mu diyor? Ha o çocuk ağlamadı. Oğlum zombi çocuk.
Zombi lan o. Bu aşağıda gördüğümüz çocuk mu lan acaba?
Oğlum şeyde de. Haydi.
Çocuğun zaten böyle yarak bebeklik yapacağı belliydi.
İyi, bütün zombiler geldi.
Fuck, what is this?
Mermim yok.
Arkanızda zombi, arkanızda.
Mermim yok, mermim.
Bir şey patlayacak.
Bu kim ya? Beni biri arıyor.
Geldi gene. İyi ne lootlanır be. Birimiz bombayı yerleştirmesi lazım.
O da vefat etti.
Koyuyorum.
Koy abi dur, şurada bir çanta var, şunu alalım. Koy hadi.
Fırlayın.
All done.
Great, and if you could get back down here, I wouldn't turn down a helping hand at this point.
<laughs> Mertcan sen ne yapıyorsun?
Ben atlıyorum direkt buradan.
Oğlum ölürsün. Hayır ölmeyecek.
Hayır, tel var.
Mertcan gel, asansöre tel var. Oy. Mertcan yukarıda kaldı ya.
Get off me! Grab the detonator! Get the hell out of here and blow this place!
Michael, get the fuck out of there and head back to Troy right now. Just leave the detonator.
Buraya geldik ama iyi mi yaptık kötü mü yaptık?
Michael!
Sanmıyorum geldik ama.
Kaldık lan burada biz.
Michael'ın fünyesini buldu ya. Bok gibi geldik salak.
Ne yapacağız?
Yukarı çıkacağız herhalde.
Aa şuradan iniş yo. Yine 9'a mı çıkacağız?
Herhalde.
9 kapanmış oğlum.
Lan bir Allah kulu bana yardım etsin.
Aa, 14'e çıkacağız. 14'e çıkmamız lazım. 14.
Oğlum ben burada zombilerle cebelleşiyorum, 14 diyorsunuz.
Nasıl çıkacağız? Çıkamayız ki Zeki.
14 kapandı. Sen mi kapattın asansörü?
Allah için siz ne yapıyorsunuz gençler?
Biz buraya nasıl geldik ama ben ölüyorum ya.
Amına koyayım Zeki, sana uyduk var ya. Aklımız
Bir canım kaldı, ölmedim amına koyayım.
benim var, o da senin olsun ya.
Peki niye yukarı çıkıyorsun?
Atlayacağım gene aşağı.
Niye?
Ölmem lazım.
Sebep?
Yanlış geldik çünkü abi. Yo aşağıda gösteriyor gerçi ya.
Yo aşağıda gösteriyor abi, niye yanlış geleceğim?
Ama gidecek yerimiz yok, çıkacak yerimiz yok. Görmüyor musun?
Ama bulacağız işte, demek ki burada bir şey yapacağız.
Oğlum asansöre binip aşağı gideceğiz herhalde. Gel asansöre gel.
Ha, o da mantıklı. Asansörle birlikte aşağıda gidebiliriz.
Ulan benim kitimi sana kullandım ya.
Benim canım full oğlum zaten, bana nasıl kullanıyor?
Oğlum siz niye yukarı çıkıyorsunuz? Gelseniz aşağı asansöre. O yukarı çıkan şeref.
Ben asansördeyim.
Ha bir canım kaldı amına.
Ha evet, basabiliyoruz.
Az önce basılmıyorduk. Mertcan yok diye miydi?
Olabilir.
Ulan.
Gene düştük amına.
Aha bir canım vardı, o da gitti amına koyayım.
Shit.
Benim de 25 canım vardı.
Oh, shit.
Ölüm kapımı var, mermim bitti.
Uy, zombi dolu.
Jetliye sütliye karışmadan aşağı inin, aşağı inin, aşağı inin.
Nerede ineceğiz aşağı?
Mermimiz yok zaten. Merdivenler var.
Ha öldüm ama.
Okay. I hope you're all right, Michael.
Ben indim tünele. Ben indim, tüneldeyim.
Buradan böyle devam et diyor.
Kaan nerede?
Hayır, geride kaldı, geride kaldı, geride kaldı kanka.
Doğru yerde miyim ben?
Evet de.
Nerede kaldı?
Oradan da çıkış yok.
Beyler bir saniye beklesenize. Benim şurada tüfeğim var.
Pek mi oluyor lan sen sağ sol amına koyayım.
Ona koyma habire çıkıyorum aşağı ya. Ya hiç mermi yok ya.
Sarı nokta burası. Ne yapacağız?
Hayır değil orası sarı nokta. Gel daha ne sarı nokta orası değil.
Ben de burası. Fünyeyi bul diyor. Aa, fünyeyi buldum ben. Fünyeyi buldum. İniyorum şimdi aşağı. Devam abi. Binadan çıkıp bombaları patlat diyor.
Bina patladı, patlayacak zaten ama. Ok işareti var. Hey, geçiyorsunuz ok işaretini.
Nerede?
Tamam tamam. Yanlışlıkla içine düştüm.
Ananı sikeyim.
Uuu, hayır.
Hiç mermi yok. Hiç mermi yok.
Tüfeğiniz var mı? Tüfeğiniz.
Hiç mermi yok.
Yaklaşma, yaklaşma.
Koşun koşun.
Oo, tek attı. Yo, atamadı.
Yok.
Bence biz bunu buraya çekelim.
Kanka sıksanıza benim falaboş etti bu adam burada.
Ağlar durun bakayım. Oğlum yok ki, neyle sıkacağım?
Aa, dur ben şey atayım o zaman.
Buradan da geç. Mecbur geçecek. Mertcan sen dümdüz.
Bunu suya düşüremiyoruz mu ya suya?
Onu bu tarafa çeksek geliyor. Geliyor. Gel bakayım gel hadi oğlum.
Az daha çek, ben şey atayım.
Gelsene lan Nonni. Gel hadi gel. Ne al.
Gel.
Gel falan çektim. Gaza gelmiyor ki.
Uuu. O beni düşürdü ama. Gel.
Yanıcı sıvı attım. Hiç yanmadı amına koyayım.
<laughs>
Molotofunuz var mı? Oğlum.
Ben öldüm.
Ya.
İki tane bıçak atabildim kanka ben en fazla buna. Başka bir şeyim yok.
Oğlum F'ye bir bastım, beni suyun dibine attı. Niye böyle oldu?
Gene öldü amına koy. Neredesin?
Suyun dibindeyim, kaldırsanıza beni.
Suyun dibinden nasıl kaldıracaksam?
Kaldırıyor.
Kaldırdı.
Ben onun koşu koşu arkasından gidebilir miyim ki? Deneyeyim mi ya?
Abi işte canı full olan onu biri uzaklaştırsın, ben 10 tane bıçak atacağım ona. Biz gözükmeyelim.
Canını gören var mı?
Biriniz geçin karşıya, ben arkadan öldüreceğim onu.
Aa, yapıştırıyor geri. Yanından geçeceğim ben. Dur bakayım geçeyim.
Geliyor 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 geliyor. Az daha gel.
Koyayım.
Heh heh. Ah be geçin.
Tek yedim.
Abi onu buraya çekmekle çok büyük hata yaptınız ya.
Ben de öldüm amına koyayım. Ben de öldüm, beni kaldırın.
Ben de öldüm.
Ben de öldüm. Hadi bakalım. Nereden başlayacağız acaba?
Aa ben ölmemişim. Hatta H'ye basınca can doldurabiliyor muyum?
Ölmedin de aha benim telefon.
Uzaklaştırdım. Ya daha o kadar mesafem var. Can doldurabiliyorum ben ama.
Nerede doğacağım?
Canını gören var mı canını?
Canımı canına katarcasına.
Kanka ben bütün bıçaklarımı attım.
Beyler ölürseniz rahat olun. Çok uzakta doğmuyorsunuz.
Çok uzakta doğmuyoruz da bütün bıçaklarımı attım ben. 7 tane.
Canını gören var mı? Kaç canı var?
Oğlum saldırsanıza benimle birlikte. Niye saldırmıyorsunuz?
Dur bir dakika.
Bir koydum ölüyorsun amına koyayım. Ben onu bıçaklıyordum buradan.
Oğlum.
Adam leşime vuruyor amına koyayım ya.
Amına koyayım ben de öldüm lan.
Abi bir dünya mermi aldım. Nerede bu mermiler ya? O yatan yerde.
Oğlum bizi kaldır.
Dur geliyorum.
Kalktım.
Lan oğlum kalkınca 25 canınız oluyor. Gidin 100 metre geride doğun, 100 canlı mal mısınız?
Ben çok güzel bıçaklıyordum onu, Mertcan araya girdi.
Yani oğlum kaç tane şey attım biliyorum ben ona.
Canını gören var mı canını?
Aha bir tane daha tüfeğim varmış benim. Bir dakika hemen bakıyorum. İnşallah mermisi vardır.
Olmuyor genel.
Evet yok.
Amına koydum tüfeği de mermisi yok ya.
Biz bu mermi alamıyoruz mu? Mermi üretemiyoruz mu acaba ya?
MK mi?
Molotof var, molotof. Molotof yapabiliyorum ben.
Aa bende 6 tane molotof var. Nasıl atacağım bunu?
Kanka sağa tıklayacaksın. Basılı tutacaksın ona doğru fırlatacaksın sonra.
Ben atıyorum şu an.
Abi tek vuruyor ya.
Çekilin oradan. Çık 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 çık.
Tamam sen at at. Ben ölürsem 100 metre geride doğarım, at. Ne büyütüyorsunuz gözünü?
Aha 19 tane daha mermim var. Çekilin.
Hadi oğlum ver şunu.
Nasıl geliyorum oraya? Aşağı mı ineceğim?
Ben yaktım onu, yaktım.
Dur şimdi bende de molotof var. Molotof da atacağım ona.
Alafat kokteyli.
Sen ateşle, ben molotofluyorum.
Bu ne?
Nerede ki adam?
Alevlerin içinde görmüyor musun?
Oğlum bu ne? 19 tane mermim vardı. Tek seferde gitti hepsi.
Yanmadı lan.
Kendimi de yaktım, onu da yaktım amına koyayım.
Uy, oradan bana nasıl vurdun lan sen? Öldüm amına koyayım.
Abi 19 tane mermim niye tek atışta gitti ya? Cayır cayır yakıyorum şerefsizi.
İyice öne gelmişken kaçamıyor muyduk ya? Beni kaldırın ha.
Kanka bunu öldürmemiz lazım. Başında bekliyor.
Öldüremiyoruz ki, iki vuruyor adam.
Alevi sönsün diye bekliyorum da.
Bana demin bir...
Ya benim 19 tane mermim vardı.
Molotof da işe yaramadı.
Tek tek sıkışta nasıl bitti ben bunu anlamadım ya.
Molotof da işe yaramadı abi. Vallahi molotof da işe yaramadı ya.
Hayır can azalıyor mu azalmıyor mu onu da göremiyoruz.
Ha, canını da göremiyoruz ki dolduruyordur daha. Bence biz onu öne çekip arkasından bir şekilde kaçacağız. Üçümüz bir anda saldırsak biri kaçar belki.
Dur iki tane.
Ben uzaktan ninja şeyi atıyorum, durun ona.
Ben çok attım, onlarla ölmüyor kanka.
Bak üçümüz bir anda üstüne koşalım, birimiz kaçar belki.
Benim atacak başka hiçbir şeyim kalmadı.
Ben şuradan ninja yıldızı atacağım ona.
UV ışık belki zarar verir.
Tamam.
Geçtin mi?
Ben yuva ışına basarak arkasına geçtim.
Tam gelme bir daha geri gelme.
O buraya gelecek.
Ben de geçtim.
Sandıkları açtım.
Ben geçemedim.
Bu ne? Sprey geldi. Sprey ne boka yarıyorsa ama.
Geldi.